Bitki çaylarını fazla tüketmek kansere neden olabilir. Kışın gelmesiyle birlikte akciğerlerde ve solunum yollarında enfeksiyonlara yol açan oldukça yaygın bir virüs respiratuar sinsitiyal virüs ile birlikte diğer viral enfeksiyonlarda artış gözleniyor. Sıcaklıkların düşmesi nedeniyle solunum yolu enfeksiyonlarına karşı sıklıkla bitki çayları tüketilmeye başlandı. Fakat Profesör Doktor Alper Şener soğuk günlerde bağışıklığı güçlendirmek adına tüketilen kış çaylarında mantar türeyebileceğini belirtti. Ayrıca kış çaylarında üreyen bu mantarın toksin salgıladığını, karaciğer kanseri, uzun dönem kullanıldığında ise böbrek yetmezliği gibi tablolara sebep olabileceğini söyledi. Şener satın alırken aflatoksin taraması yapılmış olan etiket tercih edilmeli. Rastgele alıp tüketmek kardan çok zarar getirebilir dedi. Bunun yanı sıra Şener çeşitli bitkilerin erkeklerde farklı, kadınlarda farklı yan etkileri olabileceğini ve çok dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Peki siz ne kadar bitki çayı tüketiyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve Gloob'u takip etmeyi unutmayın.